Evet, bütün bu eşyaları buraya getirmemiz iyi oldu Thapki. İçeride tören hazırlıkları devam ediyor. Biz de burada oturup şu sebze meyveleri doğrarız, değil mi? Ne dersin?
Ben ocağa mercimek yemeği koydum. Bir bakar mısın, ben dışarıdan biraz kişniş yolacağım. Tamam mı?
Çutki, ne kadar çok meyve var. Sanki tören için meyve doğramıyoruz da bütün mahalleye meyve hazırlıyoruz gibi. Şu halimize bir bak.
Hiç sorma Thapki. Bu kadar meyveyi doğradıktan sonra parmaklarımı da doğrayacağım.
Çutki, ben bu işi yapmak istemiyorum. Lütfen bu işi yapacak birini çağırsana ha? <laughs> Şöyle yapalım. Bu işi yapacak birini bulalım. Bütün meyveleri o doğrasın.
Birisi mi?
Çutki! Biri geldi.
Aa Şada. Geldiğine çok sevindim. Sevgili kardeşimiz. Haydi şimdi hemen üçümüz birlikte tören için şu meyveleri doğrayalım. Olur mu? Haydi gel.
Üzgünüm yenge ama ben bu basit hizmetçi işlerini yapamam.
Basit mi? Ne?
Bu mu ucuz? Hizmetçi işi mi bu?
Doğrusu Çutki yenge, daha dün manikür yaptırdım. <laughs> Bu meyveleri doğrarsam manikürüm bozulur değil mi? Şöyle yapalım, bu meyveleri siz doğrayın. Bunlar törende ikram edilecek, düzgün kesilmeli. Tamam mı yenge?
Tamam. Çutki, bak gördün mü? Ne kadar kurnaz biri. Bütün işi bize yıktı gitti. Şimdi bütün meyveleri biz doğrayacağız.
Evet öyle. Eğer onun yerinde Thapki olsaydı o şimdi...
Ah Çutki. Eğer Thapki olsaydı bize bir iş kalmazdı ki. Bütün bu meyveleri o tek başına doğrardı.
Evet doğru. Hadi doğrayalım. Aa Thapki, tamamen aklımdan çıkmış. Sancay var ya, gömleğini ütülememi söylemişti. Az kalsın unutuyordum. Aa, sen devam et. Ben hemen geliyorum ha. Hemen geliyorum.
Çutki. Sen beni kendin gibi ahmak mı sandın? Ha? Ben bu fazladan işi yapar mıyım? Meyvelerin hepsini ben mi doğrayacağım? Hayır, ancak sen dönünce işte o zaman çalışmaya başlayacağım. O zamana kadar hiç yapmayacağım. Bu arada ne yapsam? Ha, tamam, arkadaşıma telefon edeyim. Yeni çıkan filmleri sorayım ona. Muhteşem bir fikir. Alo? Merhaba hayatım. <laughs>
Evdekilerle eninde sonunda konuşacaksın Thapki. Hey Rampyari, baksana. Neden kuru otları, yaprakları yiyorsun ki? Şuraya bak. Tatlı, sulu sulu meyveler. Hadi hadi yürü. Thapki, o kovayı verir misin? Benim Gulab'ın sütünü sağmam gerek.
Getiriyorum. Al bakalım.
Ver.
Aman tanrım, bu törende ikram edilecek meyveleri yiyecek. Bihan, Rampyari'yi durdurur musun? Meyvelerin hepsini mahvedecek.
Ben meşgulüm, görmüyor musun? Onu git sen durdur.
Rampyari!
Aman tanrım!
Rampyari! Yenge siz merak etmeyin. Rampyari törende ikram edilecek meyveleri yemedi.
Tamam, ver bana.
Al yenge.
Teşekkürler Thapki. Sen yetişip Rampyari'yi durdurdun. Yoksa Rampyari bütün meyveleri mahvedecekti. Tekrar doğramamız gerekecekti. Değil mi Batki?
Ha, evet. Çok şükür kurtulduk. Thapki. Çok teşekkür ederim.
Ah, bu Rampiyarı yok mu? Çok yaramazlaştı. İyice başıboş kaldı.
Başıboş kalan Rampiyarı değil siz ikinizsiniz. Meyveleri bırakıp nereye gittiğinizi öğrenebilir miyim acaba ha? İşe yaramazlar. Ver şunu. Şimdi bunu Rampiyarı'ya vermem gerekiyor. Al şunu Rampiyarı. Ya hadi.
Ha?
Neden?
Bu meyveleri Rampiyer dokunmamıştı ama o dokundu değil mi? Biz iftiracı insanların dokunduğu meyveleri insanlara ikram etmiyoruz. Bu küçük hanım onu bu evden attığımızı unutmuş olabilir. Hiç sorun değil. Aşağıda şu beyaz tahtayla kalemi vardı ya, onları getir, bir şeyler yazacağım.
Evet. Peki anne.
Rampiyari gel. Gel oğlum.
Anne.
Getirdin mi? Güzel. Ver bana.
Anne bunu ne yapacaksın ki?
Evet. Bak şuna.
Annem şöyle yazmış. Yabancıların eve girmesi kesinlikle yasaktır.
Tut şunu.
Ah. Bir evi bir aileyi oluşturan insanın sevdikleridir. Ev insanın sevdikleri varsa bir yuvadır. Yabancılarla değil. Sınırın burasıdır Thapki. Bu çizgiyi geçecek tek adım bile atmaya cüret etme sakın. Şada kızım, hadi sen içeri gel.
Peki anne.
Batki Çutki, evinize girmek için davetiye mi bekliyorsunuz?
Hayır hayır yenge.
Hadi, çabuk, hadi.
Tamam. Hadi gidelim.
Ben Thapki'nin evdekilerle konuşmasını istemiştim. Ama Thapki aşağılanmış oldu. Sanırım biraz acele ettim. Evdekilerin biraz sakinleşmesini beklemeliyim. Ayrıca uzun uzun düşünüp öyle adımlar atmalıyım.
Anne, beni yanlış anlama ama Thapki çok kötü bir muamele görmüyor mu?
Ama yaptığı şeyler, onlar da çok kötüydü. Vasu'yu hırsızlıkla suçladı. Vasu'nun yerinde olsaydım ben de aynısını yapardım.
Kesinlikle anne. Eğer senin yerinde ben olsaydım ben de aynını yapardım. Bugün o Thapki'ye gerçekten haddini bildirdim.
Her seferinde o Thapki'ye haddini hatırlatmamız gerekecek. Kendine olan güvenini öyle bir kırmamız gerekiyor ki Şada, evimizden 10 adım değil 10 kilometre uzağa gitmeli.
Eğer istediğimiz buysa anne, önümüzde bunu yapmak için büyük bir fırsat var. Yarın evde tören yapılacak. Bütün komşular gelecek. Eğer Thapki'yi o törene çağırırsak...
Vay canına. Bu Thapki'yi gerçekten çok zor bir duruma sokar. Ne yapmak istiyorsan yap. Ben senin yanındayım.
Teşekkür ederim anne.
Aa, bir baksana. Senden dua töreni için eksikleri almanı istemiştim, öyle değil mi?
Aa, hayır anne, doğrusu henüz almadım ama sen hiç merak etme. Hepsi tören başlamadan burada olur.
Sipariş mi kızım? Böyle önemli bir iş için sipariş mi vereceksin? Tören için bütün hazırlıkları kendin yapman gerekiyor. Tıpkı Thapki'nin yaptığı gibi. Yani o gösteriş için yapıyordu bunu. İnsanların onu övmesini istiyordu. Ama sen samimiyetle yap.
Demek öyle. Şimdi bu ihtiyar da Thapki'nin adını anmaya başlamış. Neyse. Thapki zaten yarın rezil olacak. Ben şu siparişleri hemen vereyim. Neden oraya gidip vakit kaybedeyim ki? Pandey ailesinde de sürekli tören var. Bir o töreni yapıyorlar, bir bu töreni. Neyse. Siparişi vereyim. Dükkana gidip aldığımı söylerim. Evet.